Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz buradaki FR modeli Ateca'mızı inceleyeceğiz. Bu araç dolu bir araç, bildiğiniz FR'lardan değil. Bu araçta koltuk ısıtmamız olsun, direksiyon ısıtmamız ve bu aracın arkadaşlar gördüğünüz gibi anahtarı farklı. Passat'larda kullanılan anahtar, lakin alt kısmı gene plastik ama Tarraco'nun anahtarını incelediğimiz zaman Ibiza'daki anahtarın aynısıydı. Bu araç için böyle bir anahtar koymaları gayet şık ve güzel olmuş diyebilirim. Evet dostlar, şimdi aracın önünü inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi ledlerimiz çok güzel şekilde yanıyor ve burada bir mercek görüyor. Şöyle bir bakın, bir süzün, gerçekten şık duruyor. Bir selektör alalım. Evet. Güzel bir selektörü de var. Sis farları bu kısımda bulunuyor. Ön kısmı bu şekildeydi. Bu FR donanımı olduğu için mat bir panjura sahip ve buradaki logomuz da mat olmuş diyebiliriz. Şık durmuş mu? Biraz daha aracı sportif göstermiş diye söyleyebilirim. Şimdi jant lastik ölçülerimize bakacak olursak bu araçta 215 50 R18'lik bir jant lastik takımımız var. Gayet güzel duruyor. Ha biraz daha böyle siyahlı, daha gun metal bir jant olsa daha şık duracağını söyleyebilirim FR için. Aracımız gayet güzel kırmızı bir rengi var. Kapaklarımız da gördüğünüz gibi mat bir gri de diyebiliriz. Antrasit gri diyebilirim. Gayet güzel duruyor. LED'lerimiz de buradan başlayıp bu tarafa doğru uzanıyor. Bu aracımızda ön kapılarda keyless'ımız bulunuyor. Elinizi içinize soktuğunuzda açıp böyle yaptığınızda da kilitliyor. Bu da bu araç için güzel premium bir özellik. Benim eleştireceğim bir nokta, bu araçlar için bu kadar küçük bir disk koymaları bence iyi olmamış diyebilirim. Ha, aracın kilosuna göre uygundur ama biraz daha büyük dursa aracı daha heybetli gösterebileceğini söyleyebilirim. Park sensörlerimiz bu kısımdan başlıyor. Direkt difüzörün içerisine. Bu kısımlarda da şöyle göstereyim. Park sensörlerimiz bulunuyor. Aracın bu yan kısımlarında bulunması gayet güzel, yanaşırken sizlere çok destek sağladığını söyleyebilirim. Arkasına baktığımız zaman, şimdi stopları bir yaksın. Arkasına baktığımız zaman stoplar bu şekilde yanıyor. Kayar bir ledimiz bulunuyor. Bu da gayet şık ve full led. Burada da bir stop lambamız, fren lambamız. Şöyle bir bakın. Sizi biraz şöyle karanlatayım. Evet. Gayet şık duruyor diyebiliriz. Arkadaki Ateca yazımız artık Seat'ın yeni dili olan el yazısı şeklinde yazılmış. Şöyle bir bakın arkadaşlar, sizce nasıl duruyor? Şu an videoyu durdurup yorumlara yazabilirsiniz. Nasıl gözüktüğünü belirtirseniz sevinirim. Bu arada şunu da unutmadan söylemeyi istiyorum. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bagajımız bu şekilde elektrikli bir şekilde açılıyor. Gayet güzel. Hatta buraya da basıp Direkt kapatabiliyoruz ama şu an neden kapanmadı? Allah Allah. Bir sıkıntı var galiba. Şimdi bir tane daha basalım. Bir sıkıntı var bagajda. Şöyle kapatalım artık. Evet, şimdi oldu. Bagajımız gayet geniş duruyor. Şöyle kağıtları filan. İçerisinde artık bunlar neyse aracın malzemeleri, büyük ihtimalle şunlar araç kapakları direkt Seat logolu. Bakalım, evet aynen o şekil. Bagajımızı şuradan maalesef şuraya bir tane plastik gibi bir şey koysalar güzel olurdu ama şöyle tahta yapılı. Hatta şöyle göstereyim. Biraz şey olmuş. Burada tahtası da gözüküyor. Yakışmamış Seat için, onu söyleyeyim. Biraz daha şurayı kapatıp daha şık durabilirdi. Çok ince bir yedek lastiğimiz diyebilirim. Bu da aynı şekilde 18 inçlik bir jant var arkadaşlar. Buradan direkt arkaya erişimimiz zaten var. Onu da içeri geçince gösteririm. Burada bagaj aydınlatmalarımız şu kısımda bulunmuyor. Buradan da koltukları yatırabiliyorsunuz. Şuna bastığımız zaman tekrar kapanıyor. Bu arada buradaki FR yazımızı da geçmeden söyleyelim. Şöyle geçelim artık, yavaş yavaş içine doğru geçelim. Hemen öne geçmeden arkadan bahsedelim hızlıca. Arkalarda şöyle direkt şuradan bahsedeyim. Sert plastik. Burası da sert plastik. Ha, buralar keşke üstüne bari bir deri çekilse daha şık olacağını düşünüyordum. Yani daha konfor olurdu. Buralar deri. Buralarda full sert plastik. İçinde halı kaplama maalesef bulunmuyor. Kapı kulplarımız bu şekilde. İçine geçtiğimizde koltuklarımız burada güzel desenlere, alkantara bir koltuk. Burası da komple deri bulunuyor. Şurayı da kapatalım. Şöyle de bir kolçağımız bulunuyor. Buradan da işte dediğimiz gibi arkaya erişim sağlayabiliyorsunuz. Deri bir kafalığımız gayet güzel, yumuşacık, rahat bir şey olur. Bir arkaya oturayım ben. Şöyle kameramı da çevireyim. Evet, gördüğünüz gibi baş mesafemi görüyorsunuz. Şu kadarlık bir baş mesafesi var. Gayet yeterli olacağını düşünüyorum. İçerisi ferah yani. Şu an baktığımda ferah duruyor. Şöyle bacaklarım ön koltuk bana göre ayarlı. Ve bacaklarımdaki mesafe de bu kadar. Rahat ya arkadaşlar, öyle bir basık bir araç değil. Gerçekten şöyle benim gözümden bakarsanız içi de bu şekilde gözüküyor. Gayet rahat ve güzel olduğunu söyleyebilirim. Full cam tavan bulunuyor arkaya doğru.
Yani böyle olması aracı daha ferah olduğunu söyleyebilirim. Direkt kapımızı şöyle açıp burada bizi karşılayan benim en çok sevdiğim elektrikli koltuk ve 3 tane de hafızası bulunuyor. Bunlar gayet güzel. Mesela şu an bir hafızaya kayıtlanmış. Otomatik kendisi gördüğünüz gibi koltuğu aldı. En çok sevdiğim özelliği bu oldu. Normalde FR'larda bu özelliği göremeyiz ama bu araç dolu bir araç. Burada ayna katlama tuşumuz, şöyle bastığımız zaman katlaması lazım ama kontak vermedik, o yüzden olmayacak. Şöyle geçelim. Burası güzel. Burası yumuşak, hafiften yumuşak deri kaplı bir kapı kısmı bulunuyor. Buralarda biraz daha kaliteyi üst seviyeye taşımışlar diyebilirim. Burada da gri böyle çizilmiş bir metal gibi görünümde çıta kullanılmış. O da gayet şık ve güzel. Burada kapı kulpumuz, kilitleyip açabildiğimiz kısımlar bulunuyor. Far kısmına baktığımızda göze çarpan yükseklik ayarı bulunmuyor. Burada otomatik far ve sislerimizi de bu şekilde yakabiliyoruz. Onu da söylemiş olalım. Bu arada FR olduğu için krom, gördüğünüz gibi krom gaz ve pedallarımızı görüyorsunuz. Bunlar da aracı daha sportif gösterdiğini söyleyebilirim. Şöyle bineyim. Aracımız bu şekilde. FR bir direksiyonumuz var. Gayet şık ve kaslı bir direksiyon. Buradaki kırmızı dikişleri olsun. Aracı çok sportif gösteriyor. Benim gerçekten bu direksiyon çok hoşuma gidiyor. Önceki direksiyonlar çok hoşuma gitmiyordu ama bu araç için çok güzel olmuş yani bu direksiyonlar. Ve burada F1 kulakçıklarımızı da görüyorsunuz. Burada gene kalp atışlı Engine Start Stop tuşumuzu görüyorsunuz. Burada 12 voltluk bir maalesef çakmaklığımız yok. Seat bu nedir? Yani Ibiza'da da böyle, Ateca'da da böyle. Buraya bir çakmaklık koyun. Yani bu biraz şey olmuş, absürt durmuş bu araç için. O yüzden onu eleştirelim. Burada iki tane USB Type-C girişlerimiz. Şu kısma baktığımızda burada da bardaklıklarımız bulunuyor geniş vaziyette. Şurası piyano bilek. Bu aracı şık ve güzel göstermiş. Yani şey değil, güzel. Ama şu vites topuzunun biraz daha büyük olsa belki daha iyi olur. Şu an çok küçük gibi duruyor elimize. Yani araca bindiğinizde bunu anlayabilirsiniz hemen. Burada sürüş modlarımız var. Şöyle bir kontak verelim. Bu arada şöyle bir selektör atalım. Gördüğünüz gibi karşı duvarda gayet güzel duruyor. Burada eko modu, sürüş, yani spor filan, bunlar gayet güzel özellikler bu araç için. Bu tuşun da burada olması çok güzel. Şöyle aracı bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi aracın da çalışması bu şekilde. Bu araç PDI'di yanlış hatırlamıyorsam, öyle bir özellikte olduğu için ekranı açmıyor çalışmazken. Onu serviste açmalar lazım. Buradan ekranımızı başlatıp gördüğünüz gibi bu şekilde tarih ayarlarını yapabiliriz ama biz çok fazla oynamayalım. Motoru da kapatalım.
Lütfen kontağı açın demiş. Ekranımız da bu şekildeydi. Şu göğüse baktığımızda bu araçta dolu bir araç dedik. Yani dolu araç derken biz şey demiyoruz. Gördüğünüz gibi park yardım şeysi var. Otomatik kendisi park edebiliyor. Bu araç için gayet güzel ve zaten bütün neredeyse güvenlik sistemleri bulunuyor. ACC'sinden tutun, lane assist, front assist hepsi bulunuyor arkadaşlar. Ama bu araçta bu opsiyonel bir araç. Normalde diğer FR'larda bulunuyor mu onu tam bilmiyorum. Menfezlerimiz de bu şekilde dikey konumlandırılmış. Burada bir üçgenimsi yapı var. Burada da bu şekilde olduğunu söyleyeyim. Direkt göğüs kısmına baktığımızda yumuşak plastik, artık bunlar da yumuşak olsun diyelim. Bu kısma da baktığımızda içi sert, üstüne deri çekilmiş bir malzeme bulunduğunu söyleyeyim. Buraya geldiğimizde burada büyük ihtimalle led yanacak. Evet, gördüğünüz gibi led. Burada da güzel bir makyaj aynamız bulunuyor. Şu kısma geldiğimizde sunroofumuz bulunuyor ama maalesef PDI modda olduğu için açılmıyor arkadaşlar. Bu kısımda da aynı şekilde lambamız ve makyaj aynamız da bulunduğunu söyleyeyim. Şuraya bakalım, merak ediyorum. LED bunlar büyük ihtimalle, bir yakalım. Aynen. LED bu şekilde yanıyor. Perdemiz de büyük ihtimalle otomatik bastığımızda direkt geliyor. O da güzel bir özellik. Bir de kolçağımıza bakalım. Deri kaplı, gayet böyle iyi hissettiriyor size. Yani öyle içi boş bir şey değil. Gayet güzel. Şöyle de açtığımızda içi de bu şekilde, bir şarj girişi falan bulunmuyor. Zaten onları bu kısma konumlandırmışlar. Bu da ayarlanabilir. Yükseklik ayarlı. Kolunuzu rahatça koyup seyahat edebilirsiniz. Çerçevesiz bir aynamız bulunuyor. Yani bu kadar da arkadaşlar, şu an başka da görmüyorum anlatacak bir şey. Zaten bunlara pek fazla girmek istemiyorum. Hız sabitleme, işte buradan menüyü ayarlayabildiğimiz bu kısımdan da direksiyon ısıtmamızı açabiliriz. Hani anlatırım ekranı ama izleyici kitlemiz biraz daha hızlı geçmemizi istiyor. Biz de ona uyarak böyle devam ediyoruz videolarımıza. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Yeni model ATECA FR modelini inceledik. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup bizleri beğenmeyi unutmayınız. Kalın sağlıcakla.
Çok güzel.